Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle cheesecake tarifi paylaşacağım. Ee, cheesecake yapmak kolay gibi görünebilir ama ufak püf noktalarıyla yapımı çok kolay. Ee, yaparken size tek tek püf noktalarını paylaşacağım. Hadi gelin başlayalım. Evet, öncelikle size kalıbımın ölçüsünü söyleyeyim. yirmi altı santimlik, e, kelepçeli kalıp kullanıyorum. E, malzemeler de ona göre ayarlanmış. Öncelikle yapmamız gereken iki paket burçak bisküviyi rondodan geçireceğim. Ve yüz gram tereyağı içine koyduktan sonra karıştıracağım.
Evet, tereyağıyla bisküvimizi karıştırdık güzelce. E, kelepçeli kalıbımızın kenarlarını da alüminyum folyo ile kaplamamız gerekiyor. Bunu yapmamızın nedeni de cheesecake'in kenarlarının beyaz kalması. Bisküvimizi güzelce yayıyoruz. Eşit bir şekilde yaymamız gerekiyor. Önce ben kaşıkla şöyle yaydıktan sonra, sonra bardakla üstüne bastıracağım. Daha sonra dolaba kaldıracağım. on beş dakika, yirmi dakika beklemesi yeterli. Biraz donması gerekiyor. Daha sonra da iç harcımızı hazırlayacağız. Kremamızı hazırlamaya başlayalım. Öncelikle dokuz yüz gram labne peynirimiz var. Onu yoğurma kabımıza alıyoruz. Sonra bir su bardağı şekeri ekleyeceğim. Bir su bardağı şekeri de ekledikten sonra, e, en düşük ayarda karıştırıyorum. Şekerin erimesi lazım. Daha sonra da diğer malzemelerimizi yavaş yavaş eklemeye başlayacağız.
Şekerimiz eridi. Şimdi de bir paket krema ekliyorum. Kremayla da biraz karıştırdıktan sonra içine dört yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya ekleyeceğim. Onu da güzelce karıştırdıktan sonra, e, yumurtalarımızı eklemeye başlayacağım. Yumurtalarımızı da tek tek. Önce bir tanesini kıracağım, biraz karıştıracağım. Daha sonra diğerlerini ekleyeceğim. Sonra işlem tamam.
Karışımımız hazır. E, döktükten sonra da tezgaha birkaç kere vurursanız içindeki hava kabarcıklarını alacağız. E, daha sonra önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırında yetmiş dakika pişirmemiz gerekiyor. Bir de fırının en altına, e, borcamla ben su koydum. Bunu koymamızın nedeni de çatlamaması için. Cheesecake'imiz pişti. E, kenarlarının sabit, ortasında hafif sallanıyor olması gerekiyor. E, piştikten sonra fırının kapağını da açık bırakmamız gerekiyor. Bir saat içinde öyle soğuması gerekecek. Limonlu sosunu hazırlamaya başlayalım. Ee, öncelikle üç yemek kaşığı nişastamız var. Katı olmasını istiyorsanız üç yapın. Eğer biraz daha hafif cıvık olmasını isterseniz iki ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı şekerim var. iki tane limon kabuğu rendesi var. Onları da ekliyorum. Ee, iki tane limonun suyu, iki çay bardağı da suyumuz var. Bunları katılaşana kadar karıştıracağız ocakta. Sonra sosumuz hazır.
Sosumuzu da üzerine döktükten sonra cheesecake'imiz hazır. Bir gece dolapta bekleteceğiz. Üzerini süslemek isterseniz size kalmış ya da böyle de sunabilirsiniz. Denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariften haberdar olursunuz böylelikle. Hoşça kalın.